Açın bakalım! Hadi! Hadi. Aslan hocam! Bravo hocam! Aslan hocam! Bravo hocam! Bravo hocam! Bu kuru kafa numarasına imkan yok dayanamazlar! Ulan sakın korkudan ölmesinler! <laughs> Hababama dalga geçmenin cezası ölümdür! Kız milleti yedi canlıdır bir bok olma! <laughs> <laughs> Keşke olsa! Ampulleri de taktık mı tamam! Al spili de! Çek şu kordonu oğlum! Çocuklar, kızlar aşağı inin, hadi çabuk olun! Bana mı sordun aşık olurken, kızdırma beni durup dururken... ...Zaten dertlerim... Aa, hayrola kızlar, gecenin bu vaktinde! Mideniz mi kazındı açlıktan, onun için mi geldiniz? Haa, canınız sıkıldı, ablanızla konuşmaya geldiniz, değil mi? Niye öyle kötü kötü bakıyorsunuz bana? gelmeyin üstüme, gelmeyin üstüme, vururum vallahi. Demek bizi çok seviyordun ha? Kızlardan yanaydın ha? Biz cüce. Vallahi benim bir suçum yok. Sen onu benim külahıma anlat. Tutun şunu kızlar. ne yaptım ki ben? Ay! Bir de dur, dur Ay. gıdıklama bakayım. sakın! Ay! Gıdıklama! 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 Tövbe mi? Tövbe! Hadi çabuk ol, neredeyse gelirler. Yak şunu bakayım. <laughs> Kuru kafa. Hadi, yürüyün. Hadi şimdi ayva <laughs> yiyin. <iner. gülüyor> Nasıl korktu Hafize? Gözleri yuvalarından fırladı. Oh olsun, bir daha bizimle uğraşmamayı öğren. Hele <laughs> bir daha yapsın, ağzını yırtarım o cüce karının. <laughs> Dilini dibinden keserim. <laughs> <laughs> Hafize'nin dersini verdik, şimdi sıra ha babama geldi. Rezil ettiler bizi. Hadi kızlar, işletin kafaları da bir de biz plan kuralım. Ama esaslı bir şey bulalım ki rezil olsunlar. Bizimle uğraşmamayı öğrensinler. Fena fikir değil. Ne oldu? Aa, elektrikler kesildi. E ne yapacağız? Hadi yatalım bari, yarın <laughs> düşünürüz. <laughs> i̇yi geceler. Hadi kızlar, iyi geceler. Iyi geceler. Aa!